Evlat pil potansiyeli hesaplamayı bilmiyor musun? Ne yazılıya ne de YKS'ye girme kardeşim. ÖSYM soruyor. Yazılıda da zaten banko sorulur. Şu pilin şematik gösteriminde çift çizginin solunda yer alan anotu, sağında yer alan ise katotu veriyordu. O zaman çinkoyu ne edeceğim? Yükselteceğim. Artı 2 hale dönüştüreceğim. Anotla gerçekleşen olayı yazmış olacağım. Verilen bilgide de çinko çinko artı 2 olduğuna göre bunun potansiyeli 0,76 gelecek. Bakır iyonunu ise indirgeyeceğim. Artı 2 olan bakır 2 elektron alıverecek. Bakıra dönüverecek. Ancak verilen bilgide bakır indirgenmiyor, yükseltgeniyor. Ters çevireceğim için bu da 0,34 gelecek. Ben ne yap bunun ikisini toplarsam çinkonun bakır iyonunu indirgediği, kendisinin yükseltgendiği neyi? Pil denklemini, pilin net tepkimesini parçalayacağım. Sonra da ne o müthiş eşitliği hatırlayacağım. Pil eşittir neydi? Standart pil eksi 0,06 bölü alınan verilen elektron çarpı log log QC idi. QC dediğimiz ne demek? Denge kesri ürünler bölü girenler, yerine yazıp saplayalım. Pil potansiyeli 1,07 verilmiş. Standart pil potansiyelini toplarsak 1,10 gelecektir. Eksi 0,06 bölü alınan verilen elektron sayısı 2 olarak sapladım. Log ürünler bölü girenler. Üründe kim var evlat? Çinko. Çinkonun derişimi 10 üzeri eksi 1. Bakırınki ise x olarak verilmiş. Cevabın 1,07 çıkabilmesi için şuranın eksi 0,03 olması lazım. Yani log loglu yerin 1 gelmesi lazım. O zaman evlat ben bu x gördüğüm yere 0,01 yazarsam ne yapacaktır? 10 üzeri eksi 2 yukarı çıkacak, 10 üzeri 2, 1 çıkardım 10 üzeri 1, log log aldım 1 gelecek. Cevabı Adana'ya saplayacağım. Kimyayı parçalamaya devam. İşin rast gelsin evlat.